Çok özledim seni.
Üf. Gün ışığı şimdi doğdu odama.
Leo ya, mahvolmuşum. Aşk olsun, bir de gülüyorsun ya.
O kadar tatlısın ki ona gülüyorum aşkım. Aşkım bak ben buradaki masörümü şimdi hemen sana yolluyorum. Yarına hiçbir şeyin kalmayacak, merak etme.
Ciddi misin?
E tabii.
Ay çok iyi olur vallahi. Hazır Abdullah da evde yok. Yolda da şöyle iki saat falan masaj yaptırayım ben.
Ben de o iş.
Sana karşı da mahcubuz. Evladı ziyarete gelemedik.
Estağfurullah Abdullah. Herkesin derdi kendine. Kırkı çıktı hamdolsun. Yarın işim mevlüt okutacak. Hanımınla teşrif edersen onurlandırırsın bizi.
Allah kabul etsin. Seve seve geliriz.
Bizim evi biliyorsun. Öğle vakti zaten.
Eyvallah.
Sürprizimi beğendin mi aşkım?
Allah senin cezanı vermesin. Abdullah öldürecekti beni. Ya sen beni bu hale düşürmekten keyif mi alıyorsun? Hani biz birdik?
Bir olamadığımız için seninle uğraşıyorumdur belki. Yanımda olmadığın için.
Leo sen manyak mısın?
E, günaydın.
Saçmalamayı bırak. Konuştuk bunları.
Oo. Sevgilim kocasından zılgıt yemiş, tutuşmuş.
Ne tutuşacağım be? Katlanıyorsam ikimiz için.
Sakin şampiyon.
Bana bak. Sen hala işin dalgasındasın. Lütfen rica ediyorum beni bu evde zor durumda bırakacak bir şey yapma bir daha. Ya bir de adam buradayken geldi. Toparlayana kadar akla karayı seçtim.
Tamam ağlama.
Sen orada sefa sürerken ben burada geleceğimiz için cefa çekmek zorundayım çünkü. Gülme bak, zaten sinirlerim laçka oldu.
Kızma aşkım. Bunlar aşkın tuzu biberi. Ya ne yapalım, monoton mu takılalım? Bunlar renk. Öyle düşün.
Kapatıyorum. Aa, bu ne be?
<laughs>